Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Small Karavan'dayız. Small Karavan çok hızlı şekilde kendini geliştiren firmalardan bir tanesi. Eğer eski karavanlarını bilirseniz bakın böyle bir yeni bir göz bebeği var. Şimdi bu karavanı tanıtacağız. Gayet de başarılı bir karavan oldu. Tabii şu an ilk göz ağrısı. Bilal'i zaten tanıyorsunuz benim videolarımdan. Bir de bu videoya özel uygun da fiyat vereceğiz. Karavanı gösterdikten sonra ilk beş müşteriye arkadaşlar şimdi bizi can kulağıyla izleyin.
İlk beş kişi. Aynen.
Bilal merhaba.
Merhabalar abi, hoş geldin tekrar. Yeni bir karavan dediğimiz gibi komple C T P'den tasarladık bunu. Ee, zemin dahil olmak üzere C T P yalıtımlı, yani eksi yirmide rahatlıkla kamp yapabilirsiniz bu karavanda. Donanımlı bir karavan. Ee, dört santim, yani otuz iki desinde kalınlığında bir e, dayanıklı bir yalıtım sistemi var. İşte bir nokta altı, dışta bir nokta altı olmak üzere gofrajlı, gofrajsız e, C T P üzerine basılmış, vakumlanmış bir malzeme. Yani sağlamlık konusunda garanti veririz. Gayet sağlam bir karavan.
Bu arada firmanın logosunu da değiştirmiş bulunuyorsun. Yeni karavanla beraber değil mi?
Aynen, biraz, biraz değiştik. Biraz tasarımı arkadaşlarımız sağ olsun biraz yardımcı.
Şaselerden de istersen bize bahset.
Şasemiz gene her zamanki gibi Knot kullanıyoruz abi. Knot şase, ayaklar bildiğimiz gibi zaten. Ee, gövdeyi zaten C T P'yi tanıtmaya fazla anlatmaya gerek yok. Karavancılar zaten bilirler C T P ile kompozit ya da ne bileyim monoblok arasındaki farkı. Bu e, yani dediğimiz gibi göz bebeğimiz bir karavan. Dışında hani herhangi bir balonlama vesaire hiçbir şey yapmaz bu karavan. Gayet özenle yaptığımız bir çalışma oldu. Tamponundan tutun tüplüğüne kadar zaten her şey bizim imalatımız. Tentesi zaten aldığımız bir tente biliyorsunuz. Manuel tente. Ee, dışarıda anlatmam gereken cam, bolca cam kullandık. Yani içeride rahatlıkla oturabilirler. Bir klima ortamını aratmayacak şekilde bir karavan.
İstersen dışta böyle on iki volt aydınlatmamız var gene.
Şimdi dolmuş, öyle dolmuş camı falan öyle bir şey yok.
Yok. Dolmuş ama hiç kullanmadım ben hep.
Kesinlikle dolmuş camı yok arkadaşlar.
Hep zaten şey, e, dışa açılır pistonlu cam hepsinde vardır. Her karavanda bunu kullandım. Yani şey sürgülü cam hiç kullanmadım desem yeridir. İçeri girersek abi, gene sizi bizim logo karşılayacak burada.
Evet, hemen şöyle salondan.
Burada aynen.
Bak bu sefer karavanın eni çok geniş.
Ee, eni iki on, içten içe iki on.
Değil mi?
Şöyle bir müşterimiz cam tavan istedi.
Bu Tesla tavan mı? Bak Skype'ın o değil abi.
Tesla, <laughs> Tesla, Tesla tavan oldu artık bu abi.
Bu Tesla tavan olmuş bu.
Yani çok tercih edilir mi? Tabii tartışma konusu o. Ama isteğe göre kıramıyoruz. <clears throat> Ondan sonra şöyle iki tane okuma lambamız var hocam burada on iki volt. Bu arada elektrik sistemi komple on iki volt bunun. Ee,
Şurada arkadaşlar iki tane
buzdolabı vesaire her şey on iki volt olarak tasarlandı.
okuma lambası. Tabii şuralarda da bir bu tarafta mı var sadece? U S B iki tane.
Orada var, orada var. U S B iki tane var abi.
Bu tarafta okuma lambası var. Orada hem U S B hem okuma lambası var.
Okuma lambası. Orada da U S B.
Orada da var mı?
Orada da U S B var. Var var. Perdenin altında kaldı.
Perdenin altında, evet.
Şöyle bir gizli alanımız da var burada hocam. Şöyle bir şey. Orayı da kullanmak isterse. Boş kullanmadık yani hiçbir alanda. Hani istedi, kendi istedi. Biz de değerlendirdik. Kırmadık. Onun dışında şöyle şeyimiz var. Yağdanlığımız yandan çıkıyor. Buzdolabımız on iki volt. Cool Life'ın buzdolabı. Bilirsiniz zaten Evacool, Cool Life ikisi en iyi buzdolabını üretenler. Her şey bas çekli, pistonlu dolaplarımız hepsi. Tabii daha yeni çıktı biliyorsun. Hani detaylı bir temizlik yapılmadı bu karavana. Temizlendikten sonra pazartesi günü müşterimize teslim edeceğiz.
Tabii sıcağı sıcağına yeni çıktı.
Tabii tabii.
Dedi ki Bilal gelir misin?
Aynen.
Yarım saat oldu arkadaşlar biteli.
Rica ettim. Sizi kırmadı.
Hemen geldik, biz de atladık geldik.
Şöyle sana şöyle de söyleyeyim Ayhan abi. E, lambalar hepsi Sanel'in lambası. Şöyle dokunmatik hepsi. Yani uzun ömürlü Sanel bilen vardır belki marka olarak. Hepsi dokunmatik. Bunun için e, burada bir altıya yediye kadar kullandık. Şu fana gelirsek çift fan. Bir durduruyoruz, bir yukarı çekiyor. Hani kokuyu dumanı alsın diye. Bir de serinlemek istersen aşağı veriyorsun. Biz şimdi serinlemek istiyoruz. <laughs> Aşağıda kalsın.
Bir dakika abi. Evet, hakikaten de böyle bir serinlik var abi.
Aynı serinletiyor altında durduk mu?
O ses oradan geliyor zaten.
Yani o ses oradan aynı.
Ya bütün pencereleri kapıları kapatsak içeriği biraz serinletir değil mi Bilal?
Ee, tabii tabii. Aslında hani cam tavan olmasaydı benim aklımdan geçen bir tane öne takıp bir tane arkaya takmak.
Ha eyvallah.
Sirkülasyonu yapsın diye, yani içeriği biraz rahatlatsın gibisinden. Ama cam koyduğumuz için böyle bir şey.
Abi şu opsiyon mu yoksa hani
Bunu yani opsiyonel olarak koyduk. Çok istedi. Ee, yok buna fiyat farkı koymadım.
fiyat farkı falan koyuyor musun ona ekstra? Fiyat farkı koymuyorsun. Çoğu karavan firması mesela ben diyor işte on bin lira fark verirseniz onu da ekliyorum gibi ama sizden de fiyat farkı yok galiba.
Koymadım, koymadım. Abi şimdi çoğu, çoğu karavan firmasıyla bizi mukayese edersen sen zaten çalışma aşamasında da görüyorsun bizi.
Evet.
Ben Hiçbir şeyinden kaçmam. Malzemenin her şeyini orijinal olsun isterim.
Abi şunu bir daha açsana şöyle bir hani akşam vakti en azından insanlar o ferahlığı bu.
Mesela bakın. Tabii.
Arkadaşlar bakın.
Akşam çok güzel, kışın da çok güzel.
Tamam şu an bak güneş giriyor ama kapattığımız zaman gayet de güzel oluyor.
Yani şu an güneş akşam için ideal bir şey olabilir tabii.
Kesinlikle yatarken yıldızları izlemek keyifli olabilir.
Yani keyifli bir ortama çevirebilir ama biz şimdi çok sıcağı sevmediğimiz için <laughs> şöyle yapalım.
Evet.
Ee, arkada gene şu çıkıyor, bu ayaklığımız çıkıyor. Bu pistonlu olmak üzere yukarı kalkıyor. Bura tekrar yatak olabiliyor masa indiğinde. İki tane ranzalı şekilde. Altta bir led ışığımız var. Aydınlatmak için.
Şimdi bu da müşteri isteği galiba değil mi?
Ya müşteri, aynen müşterinin istediği.
Alta masa, üstte yatak istemiş.
Şimdi içeride bir tane farklı yapıyoruz. Onu burayı komple dolap yaptık. O öyle bir şey istedi. Misal veriyorum, en piti aşağıda olduğu için enerjisini e, görmesi için şuraya taktık misal.
Şu yatak oluyor mu yine aynı zamanda indirdiğin zaman?
O da yatak oluyor. O da yatak oluyor. Tabii tabii.
İndiriyorsun, evet, yatak oluyor.
Oranın genişliği de seksen dokuz, yani geniş geniş bir yatak oluyor.
Hı hı.
Hani böyle dar bir alan değil. Bu karavan da içten içe iki on, dıştan dışa dört metre olarak tasarladık.
Burada da bak mesela camı çok, pencereyi çok geniş tutmuşsun.
Geniş tutuyorum çünkü e, hani otururken rahat, biz de karavancı olduğumuz için biraz rahatı olsun.
Ferah ferah olmuş.
Hani biz de sıkıntı çektiğimiz şeyleri biliyoruz.
Evet.
Ona göre tasarım yapıyoruz, ona göre tasarlıyoruz. Şeylerinden falan mesela e, sineklikleri, gölgelikleri hepsini biliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Hepsi aynı kalın <clears throat> blackout olarak kullanıldı. Ona şeylere normal ikili ocağımız var aynen.
İkili ocaktan bahsetmiştik zaten.
E, U S B'li prizlerimiz hepsi U S B'li. E, bunda ayrıyeten şey de var.
Ha evet bak. İki tane de U S B girişi var abi.
Tabii. Binlik bir de inverter koydum ben.
Pardon. Bir U S B girişi var.
Bir de Type, Type-C girişi aynen.
Type-C girişi var, evet.
Burada şey var bir de, e, bin wattlık bir de inverter kullandım. Kendinden şarj edebiliyor. E, zor olmasa açıp servis kapağını sana gösterebilirim. Oradaki düzeni de hatta sana göstereyim istersen. Bu şekil elektrik toplayabilen arkadaşlarımız çok nadir kaldı biliyorsun.
Tamam, olabilir. Bunu da standartta mı kullanacaksın karavanlarında?
Standartta kullanacağım.
İsteyene mi kullanacaksın?
Ben benim standartım başkalarına göre biraz dolu oluyor.
Hı.
<coughs> Yani
Yani bugün diyorsun standartları değiştireceğiz birazcık aslında.
yani biraz standardımı biraz değiştirdim ben.
Çünkü şimdi Bilal.
Hani boş karavana standart demek istemiyorum.
Evet.
Biz hiç şey yapmıyoruz, kırmıyoruz insanları. Burada mesela şu oval köşeleri istedi, bunu oval köşe. Diğeri metal oval köşe istedi, onu yapıyoruz. Hani müşterilerle ayrıldığımızda bir abi kardeş gibi ayrılıyoruz.
Abi şurası müsait mi?
<clears throat> Banyo tabii, banyo. Geniş bir banyosu var.
Tabii isteyene şofben girişi var herhalde, onu da sonra ekleyeceksin galiba değil mi?
Şofben girişi var, aynen. Bu şey olarak bıraktım ben, e, fazladan yaptım.
Müşteri isteğine göre.
İsterse takabilir. Hani ileride takmak isterse zorluk çekmesin tesisatta falan.
Tuvaleti de
Tuvaleti Einstein'ın e, Çekme kasetli. Yani çekmeli böyle e, el arabası gibi arkasında gezdirebiliyor.
Hı. Standartta mı var, ekstra isteyle mi?
Standartta var, standartta var. Tuvaletimizde.
Standartta.
Tabii Einstein'ın iyi bir şey olsun istiyoruz karavanlarımız.
Peki şöyle abi, bu standartta e, neler var abi? Ben çok merak ettim standartını.
Abi dedim ya, benim standardım şey, güneş panelim var bir kere.
Vallahi bak standartını merak ediyorum şimdi.
Hani olmazsa olmaz.
İki tane güneş panelim var, iki yüz beş.
İki panelim var.
Monokristal.
E, monokristal.
Tamam.
İki tane e, aküm var. E, aynen yüzlük iki, iki tane akümüz var.
Yüzlük. Tamam. Inverter'ım var.
İnverter'ımız var. E, M P T kullanıyorum.
M P P T var abi.
P V M kullanmıyorum zaten. E, güneşlik sinekler dahil, her şey dahil abi, her şey.
Güneşlik ve sineklikler dahil mi abi? Hepsinde.
Burada gördüğün her şey dahil.
Pistonlu pencere var abi her tarafta.
Her şey, pistonlu pencereler, pencereler falan her şey dahil bu şekilde.
Doğru mu? Başka ne var abi? Tu- kasetli tuvaleti verdik abi.
Yani gördükleri şekilde şu fanlı, fanlı heke kadar her şey dahil.
Bu gördüğümüz fan da dahil mi abi? Abi şu da dahil mi?
<laughs> O da dahil abi.
Tesla tavan da o da dahil.
<laughs> Aynen, o da dahil.
İnanmıyorum sana. Bu standartta mı abi?
Ya standardımız bu. Hani standardın dışı, bendeki standart dışı bir televizyon olur.
Ha, görmediğimiz buradaki.
Ne bileyim bir, tabii bir televizyon olur, şöhben olur.
Abi şurası tam televizyonluk biliyor musun?
Ya burası da olabilir.
Hem geniş bak burası. Çok hoş bir alan.
Şu alanda olabilir. Burası da. Ya karavan içten içe geniş zaten.
Evet, burası da olabilir dediğin gibi.
U S B'li prizleri biz gene fazladan koyuyoruz böyle hani kullansın diye. Birkaç tane arka tarafa, ön tarafa. Şuraya da basit böyle hani kontrol paneliyle boğmak istemedim.
Evet, voltajını görebiliyorsun.
Orada aynen voltajımızı görebiliyoruz.
Aç kapa düğmeler var burada arkadaşlar.
Dış lambamız aynen.
Abi bu yataklar kaç kiloya kadar taşıyor?
O yataklar yetmiş kiloya kadar rahatlıkla taşıyor hocam.
yetmiş kiloya kadar taşıyor.
yetmiş kilo. Bunu üsttekini yetmiş taşır da alttaki yüzde yüz on da çıkabilir üzerine, yani sağlam. Bir basamağımız çıkıyor, istersen bak abi deneyelim onu da. Şunu da görmüş olsan. Şu basamağımızı alıyoruz böyle kenara.
Ha, yatak olmasını da belki merak ediyor olabilirler.
Ya yatak şu, şimdi misal veriyorum, burada oturmak biraz sıkabilir arkadaşlarımızı.
Kalkıyor değil mi mesela o icabında? Değil mi?
Böyle bir şey yaptık.
Daha geniş bir ortamda.
Şöyle rahatlıkla yani otursun rahat rahat boyda. Burayı da böyle kırmak zorunda kaldım.
Şahane.
Bu tabii böyle girişte zorlanmayalım diye.
Ee,
Çünkü giriş çok zor oluyor. Şöyle ileri geri her tarafa oynayabilen bir masa zaten bu.
abi şu taraftan da sen orada bir yandan anlatırken şuradan da ben bir içeriği göstermek istiyorum bu arada.
Böyle böyle gider. <laughs> Ha, masada masif kullandık mesela. Daha şey görünüyor, estetik. Biraz böyle ağacın dokusu var bunlarda. Daha tatlı oluyor. Dediğim gibi bunu böyle biraz ittirdik mi buradaki adam rahat çıkabiliyor. Şöyle çektik mi isterse oraya rahatlıkla oturabiliyor.
Yani oynayabiliyor ileri geri.
Yani ileri geri aşağı yukarı oynayabiliyor bu. Bu e, şeyimiz de bazamız da ona keza. Ha, biraz basamağına bile bakarsan biraz fazla şey yaptık. Hani uğraştık. Şu basamak kalınlığı hocam. Öyle yani çıkınca, yetişkin biri bile çıkınca kolaylıkla üzerinde taşıyabilir. Bunu şimdilik böyle koyayım abi ben. Takmayayım yerine.
Ve yine arkadaşlar burada çöplük falan yine kapı giydirmede kullanılmış.
Daha gösteririz. Tabii tabii. Onları zaten kullanıyoruz biliyorsun abi. Kapılar hepsi aksesuarlı.
Ve abi standartta mı bu tente?
Tente de var. Tente de var.
Standartta.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar o kadar çok standart saydık ki full artı full paket gibi oldu neredeyse.
Yani bizim benim standardım biraz değişik oldu.
Bilal'in standardı bu. Şimdi abi gelelim ee, Zurna'nın Zort dedi yere abi. Şimdi bak uygun fiyat verdin. Şimdi ben biliyorum beş kişi miydi abi ilk?
İlk beş kişiye abi yapacağız.
İlk beş kişi abi.
İlk beş kişiye yapacağız onu.
Şimdi ilk beş kişiye abi bu görmüş olduğumuz her şey dahil. Şofben hariç.
Şofben ve televizyon hariç.
Şofben ve televizyon hariç arkadaşlar. Bilal'in standardındaki fiyatı
Webasto yok, şofben yok, televizyon yok. üç tane eksiğimiz var. Bunları da koyduğumuz zaman ya zaten şu anki şu haliyle verdiğimiz rakam üç yüz yetmiş falan civarı veriyoruz biz.
normalde.
Ha, normal fiyatımız bu.
Benim kanalıma özel abi.
Senin kanalına konuştuk seninle zaten. Hani yapabileceğim en son şeyi yapacağım. Ya iki yüz doksan dokuz liradan bu şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. İlk beş kişiye. Ondan sonrasına söz vermeyeyim.
Bu bak insanlar şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Yani.
Böyle bu kaynatıyorlar ya demiri abi. Tak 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 öyle bir değil.
Ha bizde kaynak hiç yok.
Bu C T P panel tek parça panel.
Hiçbir şekilde kaynak yok bizde. Zaten ağaç, kasalar ağaç. İstersen şöyle gösterebilirim. Kasa yapımı da var.
Evet yani şu hani bilmeyen vatandaşlar olabilir.
Tabii tabii.
Abi kaynatıyorlar ama o iskelet kasa mı?
Yok bizde kaynak işi hiç yok. Bizim e, şey C T P'ler vidalı, e, şase bile vidayla birleşim.
Abi tek parça C T P.
Yani kaynağa fazla girmiyoruz. Kaynak ileride genleşme, kopma falan yapabiliyor. Kasanın içini de gösterebilirsin abi burada. Ayrıca biz alta bile bunu yapıyoruz. Altta da yalıtımlı yani. Alt tarafına bile C T P koyuyoruz.
Şimdi Bilal kaç santim abi bu?
dört santim abi.
dört santim.
Köpük dört santim, dışındaki gobrajlı, içindeki go şey düz C T P ile dört buçuk santime falan kalınlığı çıkıyor. Ee, alta da zemine de şöyle söyleyeyim ben abi. Ee, kavak kontrast ediyorum misal.
Ya.
En alta tabii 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 yere de zemine de aynısını yapıyorum.
Ha bu arada kavak kontra plak kullanıyorsun. Değil mi abi?
Ee, ilk C T P giriyoruz. Köpüğü güne presliyoruz. Üzerine kavağı presliyoruz. Yani zemin bile yalıtımlı. Aynı şekilde zeminde de var şey.
Evet. Harika.
Ha bir farklı modelimiz var. Yani fiyat pek fark etmez bunlarla arasında.
Hı hı.
Farklı birkaç model çıkardık. Arkada var misal piyasa artık ürünü gibi görünüyor arkadakiler.
Hı hı. Aha.
Bir de bu kasamız var. İçeride iki tane üretim aşamasında olan var.
Yapım aşamasında var.
Onu da çekelim. Hayırlısıyla iki yüz doksan dokuzdan yardımcı oluruz ilk beş kişiye.
İnşallah çok güzel fiyat bu arada. Hani çekme karavana arkadaşlar başlamak istiyorsanız bakın şimdi iki yüz liraya da karavan satıyorlar ama boş satıyorlar.
Aynen. Abi iki yüz liraya ya bizim şimdi ben aynen ben biliyorsun kamp alanı da işletiyorum.
İskelet kasa satıyorlar abi. Şimdi bak C T P'de yok genelde.
Şimdi iki yüz liraya karavan alanlarının sorunlarını da biliyorum.
Evet.
Yani hani aslında ucuz karavan vererek şey yapmıyorlar. Siz kandırıldığınızı bile bile alıyorsunuz onu aslında. <laughs> Yani onlar sizi kandırmış olmuyor.
Evet. Ya zaten abi şu masrafa bak ekstralara zaten yüz lira verecekler bu. Boş alsalar.
Yok yani şeydir. Şimdi bir güneş paneli sistemi misal veriyorum, benim, benim orada kurduğum sistem zaten kırk beş elli civarı.
Güneş paneli sistemi kırk elli bin liraya yakın abi zaten. Evet.
Hani sisteme verdiğim. E iki yüz,
Tentesi, tuvaleti, sinekliği vesairesi.
iki yüz bin liraya kompozit karavan alıp geliyorlar.
Evet.
Karlı zannediyor kendini. Sonrasında yalıtımı işte içinde yalıtım yok, lambiriler düştü. Ne bileyim işte elektrik e, çalışmıyor. Zaten yok panel. E, Bizde öyle sorunlar yok. Yani su almasından tutun bir çatlağına kadar bütün, siz zaten iyi kötü bizi biliyorsunuz. Her şeyde arkasındayım yaptığım karavanların.
Şimdi şeyden de bahsetmek lazım. Boyutlarından ve ağırlığından da bahsetmek lazım.
Boyutları şöyle diyeyim hocam. Ee, şimdi ahşap kasa kullandığım için biraz hafif kalıyor bizim. Bizim içinde de hiçbir şekilde M D F falan kullanmıyoruz. Bizim kullandıklarımız hepsi marin kontra. <clears throat> Dıştan dışa dediğim gibi iki on yedi geliyor genişlik olarak. Yükseklik iki yüz beş, boy dört metre.
dört metre.
dört metre. Ee, kilo olarak da yani çok donanım yüklemediğimiz zaman yedi yüz ellinin altında kalabiliyoruz.
O biri, o biri veriyorsun abi yani.
Fazla donanıma girdik mi O birli veriyoruz.
Evet.
Bunlar O birli. Hani herhangi bir belge vesaire gerekmiyor bunlarda. Şunlar misal çok basit şeylerdir. Bunları bile kırmıyoruz insanlar. Hani çok ucuz şeylere insanları değişmiyoruz.
Evet.
Gönlü olsun. Yani bir daha geldiğinde başka biriyle gelir, en azından daha geçerli bir sebebi olur bize karavan yaptırmak için.
Arkadaşlar vaziyet böyle. İşte e, şimdi zaten daha önceki Bilal'le olan videolarımızdaki karavan serüvenini bakın bu karavanla kıyaslayın. Bilal gerçekten yol kat etmeye başladı, onu söyleyelim. Güzel bir kalıpla güzel bir karavan çıkardı. Kanalıma özel de uygun fiyatta iki yüz doksan dokuz bin liraya ilk beş müşteriye işte içinde görmüş olduğunuz her şeyi veriyor. Abi son sözlerini alalım, videoyu tamamlayalım istersen.
Son sözlerim, herkese selam, saygılar. Ayhan abi iyi ki varsın. İyi ki bizimlesin.
Evet arkadaşlar, şimdi Bilal'in ofisine geldik. Bir söz daha aldık Bilal'den. Şimdi peşin fiyatından yüzde ellisine taksit de yapacak. Ondan bahsedecek şimdi Bilal.
yüzde ellisine abi dediğimiz gibi sekiz taksit, on taksit, e, yapalım. Post cihazından artık ya da kredi kartından vesaire.
Yani yüz elli lirayı da
Hani yüzde elli lirasında e, taksite bölme şansımız var.
arkadaşlar,
Diyelim. Sen çok uğraştın abi.
evet.
Batıracaksın ya bize ya da <laughs> bilmiyorum.
Valla her şey benim şimdi müşterilerim, benim takipçilerim kıymetli. Sen de kıymetlisin.
Allah razı olsun.
Ama sağ ol, elinden ne geldi? Bugün her şeyi yaptın bize. Arkadaşlar bakın böyle bir güzellik yaptı.
Ya dediğim gibi ilk beş kişiye e, karavan sahibi yapacağız desek yeridir. Hani kar amaçlı olmayacak ilk beşi.